Araç kullanıyoruz, hepimiz araç kullanıyoruz, toplu taşıma araçlarına biniyoruz, yürümüyoruz artık. Günlük yaşamımızdan yürümeyi çıkardık, koşmayı çıkardık, sporu çıkardık. Sanki bunlar sadece belli merkezlere gidilip özellikle üzerine ekstra ücretler ödenerek yapılacak faaliyetlere dönüştü. Halbuki hani hareket ne kadar yaşamımızın içerisinde olursa bedenimiz o kadar sağlıklı olur. Selülit de yine bu yaşam biçiminden, bu yaşama koşullarından çok tetiklenen bir sorun, bir problem diye düşünüyorum.
Haftada 2 gün pilatese gidiyorum. Mümkün olduğunca yürüyüş yapıyorum. Yiyecek içeceklerime dikkat ediyorum.
Spor yapmamak olabilir. Dediğim gibi düzensiz beslenme olabilir. Bilinçsiz beslenme. Şu anda yediğimiz şeylerin çoğu eskiden çok doğaldı. Şu anda hani o doğalı ne kadar yakalayabiliyoruz meçhul. Onun için yani her şey olabilir.
Selülitin tedavisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Evet, düşünüyorum, giden arkadaşlarım var. Bu konuda.